merhaba arkadaşlar. Florya'dayım. Aqua Florya'da. Alışveriş merkezi burası. Ama şimdi sizi bir yere götüreceğim. Çok sevdiğim ve e, ara ara geldiğim bir yer. Neden geldiğimi de anlatacağım. Aqua Florya'dan çıkıp bir 5 dakika yürüdükten sonra Full ara sosyal testlerinin önüne geliyorsunuz. Aslında sahilden aşağı taraftan da yürüyebilirsiniz. Ama ben tam e, giriş kapısından, ana giriş kapısından girelim diye normal arabaların geldiği yoldan geldim. Niye buradayız? Ona geçelim yavaştan. içeri girelim. Neyse arkadaşlar çok da gizem yapmanın bir alem yok. Buraya niye geldik? Yani burayı niye seviyorum? Buranın anlamı ne? Aslında tam olarak şu. Çok da fazla bir şey beklemiyorum yani. ki ekstrem değişik olan şey en azından benim için tepenizden uçak geçiyor. Eğer Atatürk Havalimanı'nın 05 pistine yaklaşıyor olurlarsa yani iniş için kullanılan pist 05 pisti olursa tam olarak Florya Sosyal Tesisleri'nin işte bir harita falan koyarım şuralara bir yere haritada işaretlerim. Şu noktasından çok yakın bir şekilde uçaklar tepenizden üstünüzden geçiyor. Onları izleyebiliyorsunuz. Yani buranın olayı bu en azından benim için. Buraya nasıl gelinir? Ee, kısaca ondan da bahsedelim. Buraya nasıl gelinir ya? Ya BN1, BN2 olması lazım emin önünden ve işte öteki taraftan da halkalı küçük çekmeye tarafından kalkan ve bu yoldan geçen otobüsler var. Eskiden banyo treni vardı. Kaldırdılar onu şimdi yok. Onun dışında galiba 5 yoldan dolmuşlar kalkıyor buraya gelen. Ama en güzeli bence arabayla gelmek. Ama arabayla gelecekler için şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Özellikle hava güzel olduğu zaman geleceklerse eğer bayağı bir park yeri sıkıntısı çekerler. buranın olayı bu. En azından benim için ya da en azından böyle havacılığı seven insanlar için. Böyle güzel bir şey. Böyle gelirseniz öneririm. Onun dışında işte yeşillik, yeşil ağaçlar falan. Böyle hava güzelken hafta sonu olur. Ne bileyim. Böyle canınız sıkılır gelmek isterseniz. Böyle bir yer flora sosyal tesisleri de.